Herkese merhaba. Bu videoda sizlere çocuklarda görülen kabızlık sorunundan bahsedeceğim. Öncelikle büyüme ve gelişme döneminde sıklıkla karşılaştığımız kabızlık sorunu hem çocuklara hem de ailelerine büyük sorunlar yaşatabiliyor. Bunları ortadan kaldırmak ve kabızlığı mümkün olduğunca iyileştirmek için bazı beslenme önerileri ve yaşam düzeni değişikliği hakkında bilgi vereceğim. Önerilerin en başında her gün yeterli su tüketmek gelecek. Çünkü kabızlığın aslında en önemli nedeni susuz kalmaktır, yetersiz sıvı almaktır. Her gün düzenli tuvalete çıkmayan çocuklarda hem dışkının sertleşmesi, aynı zamanda da vücudun ihtiyacı olan suyu günlük almamasından kaynaklı kabızlık daha da ileri safhalara gidebildiği için su içmeyi düzenli hale getirebilmek gerekiyor. Bunun için de çocuklara susamayı beklemeden su içmelerini öğretebilmek gerekir. Bunu sağlamak için belki her öğünden önce ya da sonra ufak bardaklarla su tüketmelerini sağlayabilirsiniz. Bir diğer önerimiz düzenli öğün planı yapabilmek. Çünkü beslenmemek de aslında yeterli beslenmeyi sağlayamamak da kabızlığın oluşmasının bir diğer nedeni. Günlük ortalama 2-3 saat aralıklarla yapacağınız bir beslenme planı çocuklarda kabızlığın iyileşmesine katkı sağlayacaktır. Bir diğer önemli nokta yeterli posa tüketimi. Posa dediğimiz lif, diyet lifi aslında vücudumuzda tamamen bir süpürge görevi görmekte. Ne kadar fazla posa tüketirsek vücudumuzda o kadar çok sindirim hareketleri hızlanacaktır. Mümkün olduğunca bunu sağlamak için de her ana öğünde çiğ sebzeler ya da pişmiş sebzeleri bulundurmaya gayret göstermeliyiz. Şunu dediğinizi duyar gibiyim, çocuğum sebze sevmiyor, hiçbir hane yemiyor diyorsak burada tam tahıl tüketimini artırabiliriz. Yulaf, tam buğday, esmer makarna ya da bulgur gibi tahılları artırabilirsiniz. Ya da çiğ kuru yemişleri düzenli olarak tüketmelerini sağlayarak aynı zamanda yine lif alımını artırabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta kuru baklagil tüketimi olacak. Haftada 1-2 kez düzenli kuru baklagil tüketirsek yine aynı şekilde sindirim hareketlerinin hızlanmasına yardımcı olmuş oluruz. Kuru baklagiller nelerdir? Yeşil mercimek, barbunya, kuru fasulye, nohut, börülce gibi birçok çeşitli kuru baklagili çeşitlendirerek ister yemek olarak, ister çorba olarak, istersek de salatalarda ya da yoğurtla karıştırarak tüketmelerini sağlayabiliriz. Ya da bunlarla yapacağınız pilavlar olabilir. Bir mercimekli bulgur pilavı, yanına yapacağınız bir bardak ayranla birlikte doyurucu bir zamanda sindirim hareketlerini hızlandırıcı bir öğün haline getirebilirsiniz. Bir diğer önerim hareketi artırmak olacak. Çünkü yaşam düzeni değişmeden gerçekten kabızlık aslında tam anlamıyla iyileşmiş olmayacaktır. Çocuklarda görülen ciddi hareketsizlik de aslında kabızlığın en önemli nedenlerinden. Gün içinde ne kadar aktif olmalarını sağlayabilirsek, tabletten, telefondan ya da oturarak geçirdikleri vakitten birazcık fedakarlık ederek mümkün olduğunca oyun oynayarak ya da herhangi bir spor, onların yaşına ve fiziksel kabiliyetlerine uygun spor yapmalarını teşvik ederek kabızlığın azalmasına yardımcı olabilirsiniz.
Bir diğer öneri günlük yeterli sebze ve meyve tüketimini sağlayabilmek. Evet, daha önce de söylediğim gibi birçok çocukta sebze tüketiminde ciddi sorunlar yaşayabiliyoruz. Ancak bunu sevdikleri bir versiyona dönüştürerek farklı tarifler denemeye çalışabilirsiniz. Ve her gün mutlaka en azından 2 porsiyon kadar meyve tüketmelerini sağlarsanız kabızlığın azalmasına yardımcı olabilirsiniz. Son önerimse sağlıklı yağların tüketimini artırmak olacak. Bazen hem yetersiz beslenmeye ek, aynı zamanda da yağ tüketiminin az olmasına bağlı olarak da kabızlık yaşayabiliyoruz. O yüzden mümkün olduğunca sağlıklı yağların miktarını ve sıklığını artırarak kabızlığın geçmesini sağlayabilirsiniz. Nelerdir sağlıklı yağlar? Zeytin, zeytinyağı, avokado, ceviz, fındık, çiğ badem, yer fıstığı, tahin tüketimi, bunlar sindirim hareketlerini artıracak sağlıklı yağ alternatifleridir. Günlük her ana öğünde mutlaka bu yağları beslenmelerine ekleyerek bağırsak hareketlerinin artmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz sağlıklı kalın.